Muhammed Kafadar'la bağlantımız kopmuştu. Yeniden o bağlantıyı sağladık. Kendisi anlatıyordu Almanya'daki tepkileri. Nedir Muhammed o tepkiler?
Alman basını genel olarak Weidel'ın bir fırsatı kaçırdığı yorumunu yaptı. Analistler, siyasi gözlemciler de bu şekilde anekdotlar, demeçler verdiler Alman basınına. Neden böyle söylüyorlar? Weidel yayınına başlarken demişti ki, Alman basınında kendime yer bulamıyorum. Nihayet özgür bir ortam var ve kendimi ifade edebilirim. Ama gerçekte yeni hiçbir şey söylemedi. Daha önce basına yansımamış, demeçleri çıkmamış, yeni bir vizyon ortaya koyamadı. Bu nedenle Alman basınının genel kanısı seçimlere giderken partisinin politikalarını, seçim vaatlerini anlatmak noktasında bir fırsatı kaçırdığı şeklinde oldu. Weidel biraz gergin bulundu. Yapılan değerlendirmeler bu şekilde. Çok fazla güldü, çok dağınıktı. Bunun onun normal tarzına pek uymadığı belirtildi. Dinozorlardan bahsetti, Mars'tan bahsetti. Halbuki seçimlere altı hafta kaldı. Seçim politikalarını, seçim çalışmalarını anlatmak için kullanabilirdi bu yayını, bu platformu. Tabii Weidel'ın yayın sırasında yaptığı hatalar da analiz edildi Alman basını tarafından. Örneğin Almanya'daki göçmen sayısını yanlış verdi. Almanya'nın nükleerden çıkan tek sanayi ülkesi olduğunu söyledi ancak İtalya'da vardı, bunu atladı. Hitler için komünist dedi, bu da çok tartışıldı. Bugün gün boyunca siyasiler, e, politik analistler, e, tarihçiler bunun neden yanlış olduğunu anlatan makaleler, demeçler yayınladılar gün boyunca. Tabii olumlu bulunan bir tarafı da var parti açısından, aşırı sağcı A F D açısından. Her ne kadar Weidel kötü bir performans sergilemiş olsa da görünür oldu. iki yüz bin kişi anlık takip etti bu yayını, Elon Musk'la yaptığı yayını. iki milyondan fazla kişi sonrasında izlemeye devam etti, dinlemeye devam etti bu yayını. Görünür hale geldi. Kendine büyük bir platformda yer buldu. Bu da partinin politikalarının normalleşmesi anlamına geliyor. Bugün bir anket de yayınlandı. yirmi bir puana çıkmış gözüküyor. A F D'nin oy oranı geçen bir ay içerisinde iki puanlık artışla. Deniz.
Deutsche Welle'den Muhammed Kafadar'dan aldık Almanya'da konuşulanları.